Herkese selam. 2025 TYT'de çıkmış, daha çok adını sayısal mantık problemi olarak koyabileceğimiz bir soru var arkadaşlar önümüzde. Okuyalım. 5 farklı türdeki toplam 35 tane meyve 15 paket halinde şekildeki gibi paketlenmiştir diyor. Gördüğünüz gibi her dikdörtgeni bir paket olarak düşünün. Ayşenur, Cansu, Merve, Rabia ve Sibel bu paketleri her biri 3 paket alacak şekilde diyor. Altını çizelim. Her biri 3 paket alacakmış. Unutmayalım bunu. Ve her birinin aldığı paketlerde toplam 7 tane meyve bulunacak biçimde paylaşmışlardır. Ayşenur'un aldığı paketlerdeki meyveler Cansu'nun aldığı paketlerdeki meyvelerle tamamen aynı türde. Evet, burası da gene dikkat edeceğimiz yerlerden biri olmalı arkadaşlar, değil mi? Ayşenur'la Cansu tür olarak da aynı tür alıyormuş. Devam ediyorum. Merve'nin aldığı paketlerdeki meyveler Rabia'nın aldığı paketlerdeki meyvelerden tamamen farklı türde diyor. Tamam, bunun da altını şöyle başka bir renkle çizmiş oldum. Bu da gene oldukça önemli olacak diyor. Buna göre Sibel'in aldığı paketlerde hangi türde meyveler vardır? Ben hemen ne yapacağım? Tabii ki isimlerinin baş harflerinden bir tablo yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi yani böyle sayısal mantık problemi gibi olmuş bir süreç takibi. Dikkatli takip etmeniz lazım. Gözden kaçmaması gerekiyor. Başlayalım yavaş yavaş. Mesela şimdi ben 3 paket vermek zorundayım. Ayşe ve Cansu'yu aynı yapmak zorundayım değil mi? Şurada altını çizmiştim. Şöyle aynı yapabilirim. 4 elmayı veririm hemen Ayşe'ye. Ne yaparım ondan sonra? İşte 2 muz veririm. Bakınız ne oldu? 6 tane meyve oldu. Bir tane de ananas versem oldu size 7 tane meyve, 3 paket. Bakın 1, 2, 3 paket. Şimdi Cansu'ya da aynı tarifeyi uygulayacağımıza göre hemen onları da aynı şekilde yerleştirmiş olalım. Şimdi neleri kullandığımızın da üstünü çizelim ki bir daha sıkıntı olmasın. Baktığımızda şu ikisi gitti. Şöyle muzlardan 2 tane gitti. Birer de ananas gitti şu an. Devam ediyorum. Geldik kime? Tabii Merve'ye. Merve ile Rabia'nın tamamen farklı türde meyveler alması lazım. O zaman ben 5 çilek hakkımı şu an bu Merve'de bir kullanayım. Geriye sadece 2 tane daha meyve almam gerekiyor biliyorsunuz. Bunu da mecburen ananaslarla tamamlayayım. Şöyle bir ananas, şöyle bir ananas daha alta bir tane daha verdiğim zaman gene bakın 3 paket, toplamda 7 meyve. Gene üstünü çizelim bakalım. Şu arkadaş, şu ikisi gitti. Ve burada 2 muzla tamamlayamazdım çünkü 2 paket olurdu. Unutmayın lütfen. Devam ediyorum. Rabia ananas ve çilek alamıyor artık biliyorsunuz. Çünkü ne yaptı? Bunu Merve kapattı o işi. Rabia'ya ne vermek zorundayız? O zaman armut vermek zorundayız. Bakın 3 Armutu verdim diyelim Rabia'ya. 2 muz verdim. 2 muz daha vermezsem 3 pakete tamamlamaz. Yani anlayacağınız şöyle armutları ve muzları da çizdim. Şimdi kaldı Sibel'inkiler arkadaşlar. Sibel'e de ne kalmış görüyorsunuz? 3 armut. Bir 3 armut paketi daha kalmış. Bir tane de ananas kalmış. Böylelikle onun da toplamda 7 meyvesi oluyor. Bakın çizdim üstünü. Bize sorulan soruda ne demişti? Sibel'in aldığı paketlerde hangi tür meyveler vardır demişti. Bakıyorum ananas ve armut görüyorum arkadaşlar. O da Adana şıkkında var. O zaman doğru cevabımız Adana.